Merhaba arkadaşlar, Far Cry 4 Valley of Yeti'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ilk önce görev yapmadan önce bir şu signature gunlardan var. Onlardan bir tanesini almaya geldim. Haritada şurada. Hadi gidelim. <clears throat> Yeti'nin kalbini falan sattım. Şu an şu kadar param var. Bir şey harcadım. Yo, daha satmadım. Ha doğru. Bozulmuştu da oyun. Evet. Hepsini şimdi satacağım. Şundan yapayım. Şunu al. <coughs> Bu signature gun AK-47. Yani akrep. İşte bu. Bunu başka bir silahla değiştiremiyor muyum? Yapacak bir şey yok. O gitsin. Bu böyle güzel bir şey. <clears throat> Maşallah. Dur abi. Yes. Onu yaptık. Şunu geri al. Şimdi başka almadığımız bir yer yok. Tamam. Bu kadar. Tamam, geldim eve. Şu an Golden Pet, yani dostlarımızla iletişim kuracağız.
Hello? Can you hear me? I need help. This is AJ Gale. Please, come in. I'm trapped in the valley and I'm in need of rescue. Come in. Ah, fuck. So much for calling for help.
The Inquisitor wants this one. Caught making explosives.
This sounds interesting.
Yes, Inquisitor. We are preparing for your arrival now. Do you have him? Yes, Inquisitor. We have him in custody. What about the explosives? Did you recover the explosives? No, Inquisitor. He wouldn't tell us where he hid them. Okay, put him in his own cell. No, on second thought, give him some of the elixir and put him in with the others. They will make fine offering. He will be ready when you arrive. Excellent. I'm on my way now. Lock yourselves in. The Profana is still in the valley, and we don't Don't want him interfering. I have a set of keys here and will bring them with me. As you command.
Explosives, huh? I like the sound of that.
Bir yarrak anladıysan bana bir şey deyin. Hiçbir şey anlamadım lan. Şimdi iyilerle mi konuştuk, kötülerle mi? Hiçbir şey anlamadım. Boş ver. Ulan şuradan geçemiyor mu mal? Şimdi şu konvoyu mu basacağız, ne yapacağız? Bir şey anlayamadığım için bombalar falan dediler. Selamun aleyküm. Geldik mekana. Ha. Konvoy buraya gelecek. Biz de buraya hazırlayacak mıyız? Şunları al. Neden alamıyorsun lan? Abi alamıyoruz. <clears throat> Dur lan. Restart iyi, tamam, çok iyi oldu. Çünkü çok yanlış yaptık. Hemen ambush'u hazırla. Ambush. Her ne baksa işte. Yok, cover'a geç. Bir yere gizlen işte oğlum. Şu driver'ı, sürücüleri öldüreceğim. Geliyor. <clears throat> Çok, çok yakınlaştı ve geldi.
Öbürsü gitti. Kaçtı o mal. Korumak yerine kaçmayı seçti. Ulan o da yanıyor. Allah kahretmesin, hiçbir şey binemeyeceğiz. Dur şuna binelim. Bu da yanmasın da. Tamam. Ne oldu? Hay Allah. Fail. Geliyor, geliyor, geliyor. Allah! Ya bir daha fail. Geliyor. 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 Saklan. Anlıyorlar bunlar. İşte kaçtı. Kaçtılar mallar. Oo. Tabii ki de kaçamadılar. Ben pro olduğum için. Şimdi etraf yanmadan önce Allah. Hadi lan. Kaç. Yağdır kaç. Hemen şuna bin. Sonra patlayacak buralar. Hiç güzel olmayacak. Prison'a doğru. Hadi gidelim. Oh yeah, headshot. Yeah. Ah. Oh yeah. Her yeri dağıtıp gidiyoruz. Takip ediliyoruz lan. Allah. Gelsinler. Sizin arabalarla sevişiyor mu lan orada? O arabalar manyamış. Hala takip mi ediliyoruz? Allah. Şu ikide bir kesiliyor ya bu. Çık lan, tamam yürüyebiliriz.
Bu mu lan hapis? Abi ben bu kadar iyi hapis görmedim hayatımda. Çok güvenlikli. So good security. No one can get in. Yeah. Ok. It's so easy to get this because you shot there. Ateş et lan. Çıktı mı lan? Oğlum öldürdük ya. <clears throat> Dur. Tamam. Abi yetişmiyor herhalde. Saklan saklan. Son anda. <clears throat> Görmedi, tamam. Of. Burada da mı birisi var? Sonunda. Birileri daha varmış. Mal. Geri zekalı.
Watch my back. Going down.
Hemen tırman. Buradaki adam nerede? Yok. Buraya gelemezler. Lan bir de ses çıkıyor. Nedir bu diyorum. Lan gelecekler mi? Hadi. Eyvallah. Hi, have a great time.
Evet, buraya bıraktığım silah kayboldu. Gitti lan silahım. Allah kahretmesin. Ne bağırıyorsunuz lan, bir susun. Lan mermim kalmamış. Bağırıyorsunuz da yoksunuz. Boş ver, şuradan direkt girelim. Dışarıda olay oluyor oğlum. Hiçbir bok göremiyorum ki. Hiçbir ses çıkartmadan yere düştük. Geber. Oha. Dur, buraya geliyorlar Allah. Kaç. Cesedi buldular. Allah gördüler. Lan.
Kaç.
Go, go, get out of here and keep your head down.
Sus lan. Bağırıyor adam ya.
Who do you think the voices belong to? The voice? You mean the chant? Yeah, voices, chants, whatever you want to call it. Who is it that's making those sounds you hear when you take the elixir?
Hell if I know.
You think it could be the monks? You know, the ones who brought the relic here in the first place?
Nah, they're all dead.
Oh, I've seen them.
Nasıl ya? Kaçıyorlar oğlum. <laughs> Adamın kaçışı süper. Dur abi, milleti öldürmesinler. Ulan hayır. Koruyacağım herkesi. Korumak istiyorum. Çünkü bunlar sonra bize belki yardım edebilir diye düşünüyorum. Bunlar öldü. Abi nasıl ya? Yok abi, ben stealth yapacağım. Uzun sürecek bu bölüm. Şimdi dur ama bir planım var.
Tamam. Olmadı o zaman. O zaman oradan gideceğiz. Direkt alarmı bozalım. Yok. Allah! Ya. Çok zor. Aslında ben noob'um. Yok, yaptık bu sefer.
This one here, he's just skin and bones. Not much of a sacrifice. Yeah, he's weak. Not much use. Eh? What about that one? A little more meat on his bones. Might make an awakened one happy.
Heading to the top. You're free.
Kaç kaç kaç.
You can sneak out.
Kaç kaç.
Good thing you arrived when you did. I don't think I would have lasted much longer.
These bastards were forcing me to make bombs for them. We've got to get out before more of them arrive.
Get someone down to the prison now. I think something's gone wrong. No one's answering at the prison.
Hadi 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 oğlum.
Send some men to check it out.
I'll wait here until you clear out those bastards.
Tamam, hepsini hallediyorum. Şurada birisi var. Yokmuş. Tamam abi, gelebilirsin. Allah. Gel.
You lead, I'll follow.
Gel. Geliyor mu? Mal. Gerizekalı gelsene. Gel. Gelmek. Anlıyor musun? Bak vuracağım şimdi. Yanlış yerden mi gidiyoruz? Gel. Etmezsen etme takip. Bana ne? Ben kaçarım kendim. Sen geberirsin. O ne haber? Çok kolay, hepsini hallederdim. De demeyeceğim. Of. Oğlum silah yoksa ben silah vereyim. Nedir? Oh yeah. Tamam. Hadi bay bay. Silah kullanacağım. Çok daha iyi. Geliyor mu? Bitti mi? Hiçbir yere sabır ya. Hiçbir şey yapmadık adama. Bitti görev.
Tamam arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada ben bilmeden bir tane daha şu gece savaşma bölümüne geçtim. Çok özür dilerim, bak yanlış söylüyorum. İyice boka batırmadan videoyu. Hadi kapatıyorum. Bay bay.